İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün ben size iğne oyalarını göstermek istiyorum. Biz Aydınlıyız. İğne oyalarımız meşhur. Hepsini size tanıtmak istiyorum. İsteyen olursa da öğretmek istiyorum. Abone olursanız öğretmek de istiyorum. Herkes öğrensin. Değişik değişik bağlasınlar. Bizim oranın en güzel iğne oyaları. Şimdi size tek tek göstereyim. Bu mevlütlerde kullandığımız oyalar, iğne oyaları. Mevlütte çok güzel duruyor. Başına bağlayınca da çok güzel duruyor. Benim bu 10 senelik. Devamlı okumaya gidiyorduk. Kur'an'ımız vardı. Kur'an'da da devamlı ben bunu bağlıyordum. Ama virüs geldi. Kur'an'a da gidemiyoruz okumaya. Ama evde okuyoruz yine, Allah kabul etsin. Okuyoruz. Bu da çok güzel oluyor. İsteyen olursa bu iğne oyalarından abone olursanız size öğretmek istiyorum. Hangi model olursa, hangisini beğenirseniz ben de sizi göstermek istiyorum. Ege'mizin iğne oyalarını hepsini ben de öğreteyim. Sizler de öğrenmiş olursunuz. Değişik değişik yaparsınız inşallah. Bu da bizim tülbentimiz. Mevlütlerde, şeylerde olan bir şey. Başıma bağlayayım, öyle bir bakın. Bu da çok güzel olur. Tülbentte, mevlütte, Yasin'de, Kur'an'da bunu da bağlayabilirsiniz. Gayet güzel olur. Bunlar da iğne oyalı yazmalarımız. Bunlar da bizim oranın iğne oyaları, yazmaları. Bunlar benim günlük kullandığım iğne oyalarım. Başıma bağladıklarım, hiç bağlamadıklarım da var. Şöyle göstereyim size. Bunlar benim 10 senelik yazmalarım. Günlük kullandığım yazmalar. İsterseniz birine başıma bağlayayım. Siz de başımda görmüş olun. Çok güzeldir el iğnesi. Hiçbir oyalara benzemez. Biz de böyle de bağlarlar. Değişik olarak. İstersen şöyle de bağlarlar. Ege yöresinin biz de şöyle de bağlarlar. Değişik değişik iğne oyalarını farklı farklı bağlıyorlar. Çok da güzel oluyor. Arkadaşlar bu da bana hediye geldi. Aydın'dan, çok sevdiğim kardeşim gibi gördüğüm bir arkadaştan hediye geldi. Bunun oyası çok ağır ama. Aşırı ağır. Bunu çok pahalı bir şey. Ama çok güzel bir modeli, çok ağır.
Şöyle. Bu da çok güzel. Duruşu da çok güzel. Modeli de çok güzel. Ama bu çok pahalı bir şey. Çok ağır bir şey. Hediye geldi bana. Kardeşim gibi birinden. Teşekkür ettim ona da. Ben de ona yaptım değişik hediye. Tabii sizin oralarda da vardır değişik modelleriniz, değişik örnekleriniz. Farklı farklı vardır. Ben de günlük hayatımı bunlarla geçiriyorum. Mavişle, el işlerinden. Şimdi çok yapamıyorum ama önceden beri çok yaptım. Çocuklarıma destek olsun, eşime destek olsun diyene. Şimdi yapmıyorum artık. İnşallah onları da memur ettim. Ben de teşekkür ederim beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için. Ben de çok sevindim tanıştığımıza. İnşallah abone olursanız memnun olurum. Çok sevinirim. Ben bu işe daha dün başladım. İnşallah yürütmeye devam etmeye, yemek tariflerinden hep katılmayı istiyorum. Beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. İyi günler, sağlıklı günler dilerim. İyi.